Asphalt 8'in yeni bir bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki videoda söylemiştim. Yani dünkü videomda bir araba alacağımı söylemiştim sonraki video için ve bugün de bir araba alacağız. Ve bu araba bizim ihtiyaçlarımızı çok iyi bir şekilde karşılayacak olan bir araba. O zaman hemen bir kariyere bakalım. Kariyerde ben biraz ilerledim yine. İkinci sezonda takıldım her zamanki gibi. Şu Venedik yarışlarını yapamadım mesela. İki tane, bir burada bir burada var. Hiç yapamadım. Bunun için de araba lazım. Saf dışı yapabilmemiz için iyi bir araba almamız lazım. Bu Ford Mustang ile veya BMW ile, Camaro ile falan işimiz çok zor. Nissan'la falan. O yüzden yeni bir araba alacağız. Bu arada videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. 11.000 abone olalım artık. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ne alalım? Param 223.000, bir tane D sınıf araba almayı planlıyorum. Aslında benim aklımda bir tane araba vardı. Ucuz zaten, bayağı ucuz. 25.000 oyun parasına satılıyor. 25.000 kredi yani. Şöyle bir göstereyim sizlere. Dur, böyle değil ya, şöyle. Heh. Dur, nerede bu araba? Diyorum ki ya Mazda Furai alayım ya da Corvette C3 alayım diyorum. Şöyle göstereyim. Nerede o araba? Evet, ya bu Ultimate isimli Mazda Furai mi alayım, yoksa gelelim Corvette C3 mü alalım? Chevrolet Corvette C3 de çok güzel. Mazda Furai de çok güzel. Ama benim eski hesaplarımda Corvette olduğu için bu sefer de Mazda almak istiyorum açıkçası. Çünkü gerçekten çok güzel bir araba ve hiçbir zaman böyle bir arabaya sahip olmamıştım oyunda. Neyse, 25.000 oyun parasına bunu aldım. Gitti vallahi, evet. 25.000 oyun parasına Mazda Furai aldık arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bence güzel bir araba olduğunu düşünüyorum. 2.0 yüzlükte bir 0 yüzü var. Aynı zamanda maksimumda 290 basıyormuş bu araba. Neyse, o zaman kariyerde kaldığımız yerden devam edelim bakalım. Şöyle açalım. Nerede bu? Evet, ilk önce şu yapamadığımız yarışları yapalım. Enkazsız 3 tane saf dışı istiyor. Tabii ki bizim arabamız var. Hemen gösterelim. Nerede bu araba? Evet, Mazda Furai burada. Renkleri de değişebiliyor. Çok güzel. Turuncu renk, yeşil falan. Bir sürü rengi var ama ilk önce kendi rengiyle bir oynayalım. Yani umarım beğenirsiniz bu arabayı. Enkazsız 3 tane saf dışı. Umarım yapabiliriz. Venedik'te oynayacağız. Gerçekten ya güzel bir harita, severiz. Hadi bakalım. Baksanız abi, araba dehşet bir şey. Görev bitti hemen. Hemen görevi yaptık zaten. Ama bir şey daha yapmak istiyorum. Şu sesle görüntü biraz kısık olsun ya. Çok ses çıkıyor. Böyle iyi.
Arkadaşlar araba gerçekten çok dehşet ya. 325 kilometrelik maksimum süresi varmış Nitro ile beraber. Ve adamlar hala buna rağmen arabaya yetişiyor. Nasıl bir arabalarsa artık. Araba çok iyi ya. Vallahi 25.000 oyun parası gerçekten ucuz. Bence Asphalt 8'in açık ara en iyi sürümü bu sürüm arkadaşlar. Bu da zaten bir tek Apple Arcade sitesinde var. Oradan indirebiliyorsunuz. Apple tabletiniz veya telefonunuz, iPhone'unuz falan varsa. Oradan kolay bir şekilde indirebiliyorsunuz. Aylık 70 TL vererek. Bu sürümü ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Normal global sürüm gerçekten kötü. Oyunu bozdular. Bu sürüm gerçekten çok eğlenceli ve zevkli olduğunu söylemeliyim. Şuradan da bir viril atacaktım. Olmadı. Araba çok hızlı değil mi? Bana mı öyle geldi? Gerçekten hızlı gidiyor. Bakalım 3. sezon için kaç tane yıldızımız var onu da bakacağız. Şöyle gidelim. Nitro tüpünü alalım. Taklaya bakın şimdi, izleyin. 2, 3. Güzel bir takla attık. Şuradan bir viril atalım. Buradan da bir viril atalım. Buradan da bir viril atacaktım, olmadı. Şimdi driftine bakalım. Gerçekten çok rahat drift atan bir araba arkadaşlar. Yani dönüşleri çok efsane diyebilirim. Çok beğendiğimi de söyleyebilirim açıkçası. Baksanıza gerçekten iyi drift atan bir araba olduğunu düşünüyorum. Ve birinci olduk. Güzel bir şekilde birinciliğimizi elde ettik. Bakalım bu yıldızı da yaptık. Sonraki yarışlarımıza bakacağız. Ama 4 yıldız eksikli bir Venedik yarışımız daha vardı. Sıra ona bakacağız arkadaşlar. Evet, Mazda Furai ile oynayacağız. Rengini de şöyle güzel bir yeşil yapalım. Yeşil çok güzelmiş, fıstık yeşili. Hadi başlayalım. Tek sıçrayışta 3 tane düz viril istiyor. Başlıyoruz. Evet. Ben şunları bir patlatayım da. 1, 2, kaçmayın kaçmayın gelin. 3, 4. Ah be, nitron bitti. Şöyle şuradan geçelim. Şimdi arkadaşlar ben bu düz virilleri nerede yapacağım derseniz hemen karşıda olacaktı. Acaba olur mu? Bir tane attık. Yine olmadı. Burada var ya 3 tane atarız bence. 1, 2. Ya abi 3 tane virili nerede atacağım ben ya? Dur dur, aklımda bir yer var aslında ama oraya bakacağız. Takla atılan bir yer vardı. Orada gerçekten çok fazla viril atılıyordu arkadaşlar. Orada ben viril atmaya çalışacağım.
Hatta şurayı bile deneyebiliriz de bir tane attık. Aha bakın bura. 1, 2, 3 ve işte bu kadar. Evet. Gerçekten güzel bir vril attık. Hatta gelin şurada bir takla atalım. Oho. Binaların üstüne çıktım. Gördünüz mü az önce? Bu arada yine çok sık shorts atamasam da uzun video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Car Simulator 2 ve Car Parking Multiplayer gerçekten bir aile sıktı. Ne bir güncelleme geliyor ne bir şey geliyor. Ben de bunları yükledim. Umarım beğenirsiniz. Ama eğer onları da çekmemi istiyorsanız onu da çekebilirim. Neden olmasın. Tabii ki yeni bir güncelleme gelirse daha eğlenceli olur. Car Simulator 2 veya Car Parking Multiplayer. Ve evet, yarışımızın kazananı yine biziz. Evet, çok iyi. Bir galibiyet aldık. İleriye basıyorum. Burada yine birkaç tane yarışımız açıldı. O zaman hiç zaman kaybetmeden şu gizli laboratuvar okuyamadım. Bu yarışı oynayalım. 2 saniye uçuş ve enkazsız bir yarış istiyor. Tabii ki Mazda Furai ile yapacağız bu yarışı. Enkazsız en sevmediğim görev ya. Valla. Bu arada bundan sonraki video Forza mı? Pardon, Forza diyorum, kafa gitti. Race Off mu olsun yoksa Hot Wheels Race Off mu olsun? Ya da yine Asphalt 8'den devam edelim. Onu da yazarsınız. Çok memnun edersiniz beni. 1, 2. Valla adamların içinden geçtim. Öyle bir hızlı araba almışız ki. Mazda Furai gerçekten çok iyi bir araba. Bir de full artı full bir araba. Yani Max Pro her şey yapılmış Ultimate bir araba olduğunu da söylemeliyim. Şimdi benim uçuş sürem için güzel bir rampa bulmam lazım. Araba gerçekten çok iyi kaydırıyor. Baksanıza şuna. Çok eğlenceli oğlum. Uy. Şimdi benim rampa nereden bulabilirim? Ben rampayı bulmam. Ya uzun yoldan gittik. Tamam, boş konuşuyorum, evet. Şuradan gidelim. Arabanın da maşallahı var ha. Bana mısın demiyor. Şöyle bir uçalım. Ve evet, 2 saniyelik uçuş süresi <laughs> konuşamadım. Uçuş süremizi de tamamladık ve tam gaz finish çizgisine ulaşmaya çalışıyoruz. Ve enkazsız bir şey istiyor ama heh. La oğlum ya gitti <laughs> enkazsız istiyordu. Enkazsız istiyordu ya. Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapacağız? Baştan da oynamak istemiyorum. Ben bunu video sonrasında yine düzeltirim. Araba çok hızlı olduğu için, çok da yüksekten uçtuğu için mecburen böyle bir şeyle karşılaştık arkadaşlar. Araba da deli gibi uçuyor. Baksanıza 3 takla attı bir anda.
Bu arada buraya kadar izlediyseniz videomu beğenebilirsiniz. Beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bu pisti sevmiyordum ama yine kazandık. Ama enkazsız görevi yapamadık maalesef. Çarptık orada takla atarken. Neyse şimdi saf dışı görevimiz var. Çok eğlenceli bir görev. Benim açık ara en sevdiğim mod bu. Oyundaki en güzel görev bence bu arkadaşlar. Rengimiz de değişen, şöyle beyaz olsa aslında çok güzel olur bu araba. Ya arabanın tipi bir değişik, baksanıza. Ya böceğe benziyor, böyle değişik bir şey. F1'in konsept arabasına çok benziyor. Neyse lafı uzatmadan bu yarışı da yapalım. Bir tane düz viril, 4 tane nitro tüpü almamızı istiyor görev olarak. Alplerde oynuyoruz. Benim de ismim olduğu için bu haritayı da <laughs> seviyorum açıkçası. Evet. Abi şu öndeki araba çok hızlı. Bakın DS. Araba harbi uçuyor da biz daha hızlıyız. Tabii ki. 1. 2. Şimdi bir kaldı. Hiç kimseyi saf dışı yapmak istemiyorum. Viril atmak istiyorum. Bence rakip de patlatamaz. Şuradan şöyle virilimizi atalım. Aa, atamadım. Atamadım, atamadım. Atamadım. Abi Audi beni çok yavaşlattı ya. Ya maalesef kazandım. Viril atamadım. Yine eksik eksik görevler yapıyoruz ya. Abi ne viril attım ne nitro tüpü aldım. Ben bu yarışı baştan oynayacağım, onu söylemeliyim. Baştan oynayacağım abi. Bugün gerçekten eksik eksik görevleri tamamlıyoruz ya. Saçma sapan. 4 tane nitro tüpünü ben nereden bulabilirim? Aslında bir yol var. Oradan bulabiliriz de bir bakacağız ya. Ya şu öndeki araba çok fena. Ben onu ilk olarak patlatacağım. Gel buraya gel. Gel kaçma, gel gel. Şuradan da virilimi atacaktım da nitro tüpü aldım. Virilimizi de attık. Şimdi hedef nitro tüpü almaktı arkadaşlar. Aa, alamadım. Alamadım, yine alamadım. Nitro tüpü nerede ben göremiyorum. 3. Aman bir kaldı ha. Saf dışı yaparsak bittik.
Ah be, kaybettik. Abi ne kadar zorlu bir görev var ya, anlatamam. Aşırı zorlu bir görev. Neyse ben bunu yine video sonrasında düzeltirim. <laughs> Evet. 4 yıldız 4 yıldız aldık. Böyle gidiyoruz. Burada da Renault'un bir yarışı var. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Çin Seddi'nde Tapınak Yolu. Bizde hangi arabalar var? Renault'un Clio ile oynayacağız. Clio RS. O zaman kırmızı rengiyle oynayalım. Hadi başlayalım. Tek sıçrayışta 2 tane düz viril, 4 saniyede uçuş süresi istiyor. The Great Wall. Hadi bakalım. Alfa Romeo ile kapışacağız. Bence geçerim var ya, çok rahat geçerim. Ha tamam, toplu yarışmış ya. Ama bizim araba çok yavaş <laughs> kaldı abi. Kaan'ı gibi gitmiyor. Araba gitmiyor abi. Vallahi rezil olduk şu an, söyleyeyim size. Sonuncu olarak ilerliyoruz abi, bu ne ya? Bas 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 bas. 240 yani maksimumumuzu bu. Araba gitmiyor arkadaşlar. Ben yapacak bir şey yok. Gaza basıyorum, gitmiyor abi. Altıncıyız ya, sonuncuyuz. Adam enkaz oldu, hala biz onun gerisindeyiz ya. Çok saçma bir şey. Şuradan viril atabilir miyiz? Hop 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 hop. Abi enkaz olduk. Ya bugün çok şanssız günümdeyim. Herhalde Mazda Furai bize uğursuzluk getirdi. <laughs> Şimdi biz görevleri yaptık mı? 4 saniye uçuş süresi var. Abi bize artık yeni yeni arabalar lazım. Artık bize yeni yeni arabalar lazım dediğim gibi. Ya abi sonuncu olmak çok kötü bir duygu, biliyor musunuz? Bakayım, görevler bitti. Evet. Haydi abim bas ya bas. Azıcık daha hızlı gitsen ne olur sanki var ya, 230 yani. 230 nedir abi? Abi bu nasıl <laughs> enkaz ya? Saçma sapan enkaz oluyorum var ya. <laughs> Allah'ım ya, tam çıldırmalık bir oyun arkadaşlar. Sonuncu olarak gidiyorum. Hadi az daha köklesen gazı var ya. Çok iyi olacak. Abi adamlar ta öbür virajı dönmüş. Biz hala buradayız ya. Saçma sapan şeyler vallahi, yemin ederim. Dön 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 dön. Abi araba gitmiyor. Ben ne yapayım yani? Şöyle gidelim ya biraz. Güzelmiş, sürükleyici. Neyse normal kameramıza geçelim. Ve yine sonuncu olduk. Yine sonuncu olduk. Bu oyunda ilk defa sonuncu olmuş olabilirim. Yani videomda. 2 tane yıldız aldık sadece. Verdiği para da 2300.
Ve şu an 285 yıldıza ulaşmışız. 3. sezon için 330 yıldızımız olması gerekiyormuş. Gerçekten çok daha fazla yıldıza ihtiyacımız var. Gerçekten fazla yarışlarımız var. O zaman videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bugün yine yeni arabalar almış olduk. Kariyerde biraz ilerledik. Birkaç yıldız alsak, elensek bile ilerledik. Neyse o zaman benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.